Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Allah ben çok acım. Yemek hazır mı?
Şimdi hazır olur.
Ben bekleyemem. Bir şeyler atıştıracağım.
Olmaz.
Ya karnım kazınıyor. Bir şeyler atıştıracağım diyorum.
Tamam, şimdi yemek yiyeceğiz. Tıkanırsın. Sen git elini yüzünü yıka.
Ya iki lokma bir şey atayım ağzıma.
Haluk elini yüzünü yıka. Hazırlıyorum işte.
Hasbinallah ya. Oo çeşit bol. Sen mi yaptın bunları?
Mutfak çalışıyor Haluk Bey. Buyurun buyurun buyurun.
E tabii mutfak dediğin böyle olur. Allah.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Biletleri aldım babacığım. Cumartesi gidiyoruz, pazar dönüyoruz.
Süper işte. O zamana kadar mutfak biter.
Ha?
Gidince otelde kalalım dedim. Öyle insanların evinde falan kalmayalım.
Ben kalırım.
Aa, ben kalamam Haluk. Öyle tanımadığım insanların evinde kalmam ben. Tuvalete falan giremem. Güzel mi?
Süper. Vallahi bayıldım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.